Ama cümle şöyle bitiyor. Ve aynı amaçlara matuf olmak üzere. Ve aynı amaçlara matuf olmak üzere yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması. Aynı amaçlara matuf olmak üzere, yani yabancı bir silahlı kuvvet Türkiye'ye gelecek ve burada belli olaylara müdahale edecek. Buna izin verin diyorlar. Cumhuriyeti kuran bir parti, kökleri Kuvayi Milliye'de olan bir parti nasıl olur da yabancı askerlerin Türkiye'ye gelmesine izin verir? Akıl tutulması gibi bir şey. Söyledim, bir daha söylüyorum. Ben kendi ülkemde, biz kendi ülkemizde kadınıyla, erkeğiyle, vatanseveriyle, bayrağını sevenle kendi ülkemizin mübarek topraklarında yabancı asker postalı istemiyoruz. Evet, bir daha ifade edeyim. Biz kendi ülkemizde bu mübarek topraklarda yabancı asker postalı istemiyoruz. Kendi topraklarına yabancı askerleri davet edip terörle mücadele ayağı altında burada onların müdahalede, bazı müdahalelerde bulunmalarına izin vermek açık ve ne söylüyorum, vatana ihanettir. Bu kadar açık, bu kadar ne söylüyorum. Yabancı askerler Türkiye'de neye müdahale edecekler ya? Neye müdahale edecekler? Terörle mücadele ise terörle mücadele konusunda kahraman ordumuz var. Terörle mücadele konusunda polislerimiz var. Terörle mücadele konusunda uzman çavuşlarımız var. Terörle mücadele konusunda korucularımız var. Ya bunlar 30-35 yıldır terörle mücadele ediyorlar. 30-35 yıldır. Kimisi elini bıraktı, kolunu bıraktı, gözünü bıraktı, ayaklarını bıraktı terörle mücadelede. Ve onlar basın toplantısı yapıyorlar. Diyorlar ki yabancı askeri davet işgaldir ve biz yabancı askeri istemiyoruz. Eğer bize göre verilirse ayağım yok, cepheye giderim. Kolum yok, cepheye giderim. Gözüm yok, cepheye giderim diyor. Daha ne desinler ya? Daha ne desinler? Bunu söyledim ve onlardan bazı yanıtlar da istedim. Bahçeli'den ve Erdoğan'dan. Erdoğan'dan tık yok bildiğim kadarıyla. Bahçeli bugün konuşmuş.
Şöyle diyor. Türkiye'ye gayrimeşru yabancı postalların ayak basması diye bir şey yoktur. Şayet olursa verilecek sadece bir canımız vardır. Bakın değerli arkadaşlar, bizleri kandıracaklarını sanıyorlar. Türkiye'ye gayrimeşru yabancı postalların, yani meşru yabancı postallar gelebilir. Ben meşru yabancı postal da istemiyorum kardeşim. Ben kendi ülkemde yabancı asker postalı istemiyorum ya, terörle mücadele konusunda. Meşru ne demek? Efendim ben el kaldıracağım, yabancı askerleri isteyeceğim, böylece meşruiyet kazanmış olacak. İstemiyoruz. İstemiyoruz. Yabancı asker istemiyoruz. Terörle mücadele ise gideriz. Terör bana saldırdı, size saldırmadı. Teröristler bana saldırdı, bir askerimiz şehit oldu, size saldırmadı. Siz çocuklarınızı parayla, pulla askere gönderdiniz. Ben evladımı parasız pulsuz askere gönderdim. Ve bir de efeleniyorlar. Efendim ABD'nin insansız hava aracımızı düşürmesinin hesabı er geç mutlaka sorulacaktır. Sen onu külahıma anlat. Ya arkadaşlar, papazı teslim ettiklerinde bunlardan ses çıktı mı ya? Bakın, kararnamede yine şu söylüyor. Hudut, şumul, miktar ve zamanı Cumhurbaşkanınca takdir ve tayin olacak. Yani yabancı asker buraya geldiğinde onun ne yapacağını, neler yapacağını, nasıl olacağını yetkiyi Cumhurbaşkanına veriyorlar. Meclisin hikaye, hiçbir yetkisi yok. Ya Milli Kurtuluş Savaşı'nı yöneten Gazi Meclis, Milli Kurtuluş Savaşı'nı yöneten Gazi Meclis, Mustafa Kemal Atatürk'e başkomutanlık yetkisini bile 3 ay süreyle vermiştir. 3 ay süreyle. Biz bütün yetkiyi verelim, ne biliyorsanız yapın diye. E kardeşim, sen papazı teslim ettin, ben sana nasıl güveneceğim? Çıktın milletin önüne, bu can bu bedende kaldıkça asla bu teröristi, bu papazı alamazsın dedi. Güzel. Ne dedi Trump? Bak ha, beni kızdırma. Senin mal varlığını araştırırım, dünyaya da duyururum. Ne oldu? Papazı götürdü, tıpış tıpış teslim etti. Ben şimdi sana mı güveneceğim? Cemal Kaşıkçı cinayeti. Toplum unutabilir ama bizim hafızamız unutmaz. Cemal Kaşıkçı cinayeti. İstanbul'da konsoloslukta Cemal Kaşıkçı öldürüldü. Dava açıldı. Dava açıldı. Sonra bir tehdit geldi. Götürdüler davayı, teslim ettiler katillerine. Yani Suudi Arabistan'a götürdüler, davayı teslim ettiler. Ben şimdi sana mı güveneceğim? Sana mı güveneceğim? O davanın bir itiraz şeyi vardır, şerhi vardır.
Bir hakimin yazdığı şerh vardır. O çok önemlidir. Yine Kuzey Irak'ta bizim askerin başına çuval geçirdiler, değil mi? Ve dendiler ki, dedi ki gazeteciler Erdoğan'a sordular. Amerika'ya nota verecek misiniz? Ne notası kardeşim dedi. Müzik notasından mı söz ediyorsunuz? Şimdi aslansın, kaplansın, İHA düşürdü. Ben bunun intikamını alacağım. Elinden tutan mı var? Git intikamını alsana. Elinden tutan mı var? Üstelik açıklamıyorsun, korkuyorsun. Onlar açıklıyorlar biz düşürdük diye. Mavi Marmara'da 20 milyon dolara Mavi Marmara'daki haklı davamızı sattılar. 20 milyon dolara. Bağış yaptık dediler. Ve vatandaşlar bunu duymasın diye o 20 milyon dolarlık bağış sözleşmesini de gece saat 12'de meclisten geçirdiler. Televizyonu, meclis televizyonunu da kapatarak. Biz bunları bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Dolayısıyla Bahçeli yok canımızı veririz falan filan değil. Yabancı asker buraya geldiğinde, sen davet ettiğinde Kemal Kılıçdaroğlu olarak yabancı askerlerin önünde bütün CHP'ler olarak duracağız ve onları kovacağız.